Selam arkadaşlar. Şimdi bugün sizinle kağıt ip nasıl sarılır bir onu göstereceğim. Bu benim keşfetimde bayağı düşmüştü. Şimdi kağıt ipimizi aldık. Şunu şöyle yastığa geçirdik dolaştırmadan. Şu diğer ipi. Şimdi şurada bir yerde ucu olacak. Bakalım nerede? Şurada. Buradan kimsenin yardımına ihtiyaç duymadan kendi başımıza da işimizi yapabiliyoruz. Bakalım oluyor mu olmuyor mu sizinle denemiş olalım. Başta birbirlerinin arasından geçtiği için biraz zorluyor gibi. Ama gördüğünüz gibi bence gayet başarılı diye düşünüyorum. Dur dur. Yastığım düşüyordu. Biraz kolları yorsa da kimseye ihtiyaç duymadan bitti.